Tamam. Şimdi e, ittifakla ilgili çok kısa bahsedeyim. E, ittifak politikamızda bizim bir değişiklik yok. E, ittifak politikamızın içeriğine bir eleştiri gelmedi halktan. Gelen eleştiri niye iki partiyle seçime girdiniz şeklindeydi. Bu ayrımı yapalım. Yani bizim ittifak zaten H D P bir bileşen partisi.
Ama şunu biz duyuyoruz gazeteci olarak.
Hı hı.
E, HEDEP ya da H D P hiçbir şey almadan koşulsuz bir şekilde sürekli Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek mi verecek eleştirileri var.
O ayrı. Şimdi ona geleceğim.
Bunları heh, tamam.
Şimdi ittifaktan, yani ittifaktan bazen farklı şeyler anlıyoruz.
Hı hı. Yok, hayır.
Ee, yani genel ittifak politikamızla ilgili e, sadece hani neden e, iki partiyle seçime girdiniz bize dönük sordunuz ya, en çok ne eleştiri geliyor. En çok gelen ele evet evet.
Buradan tipi kastediyorsun.
En çok gelen eleştirilerden birisi bu. Ee, o yüzden biz önümüzdeki dönemde tabii bunu e, H D P'nin merkezi de bunun öz eleştirisini verdi ya, dedi biz seçim taktiğinde bir hata yaptık. Aslında ittifak politikamız yanlış değil.
Evet, bir öz eleştiri açıklandı.
Şimdi o bir ittifak politikasıydı. Onu öncelikle açıklamak istiyorum. İkincisi ise sizin dediğiniz diğer daha geniş manadaki ittifaklar.
Geniş kapsamlı.
Şimdi Batı'yla ilgili ben biliyorum bizi şu an izleyen Halk T V'nin izleyicilerinin en çok merak ettiği konu bu. Ve bize gerçekten en çok sorulan soru bu. Ve aslında biz sizin de okuduğunuz cümlelerde ve yaptığınız yorumda aslında ne dediğimiz anlaşıl, gayet anlaşılmış olduğunu görebiliyorum yani. Sizin yorumlarınızdan da görebiliyorum. Şimdi H D P'nin evet, e, H D P halk zaman zaman eksiye düşse de, düşsek de döner halkımıza sorarız. Biz nerede eksik yaptık, nerede hata yaptık? Bu geçmiş deneyimlerimizle de sabittir. Bunu ilk kez yapmıyoruz. Ve halkımızın e, hakikaten en fazla üzerinde durduğu nokta sizin söylediğiniz e, nokta. Yani e, biz e, iki seçimdir e, hakikaten bu rejime geri adım attırmak için e, yani kayıtsız şartsız bir destek sağladık. iki bin on dokuz seçim stratejisi çok önemliydi. iki bin on dokuzda o zaman H D P'ydik. H D P'nin göstermiş olduğu, ortaya koyduğu seçim stratejisi aslında Türkiye'nin kaderini değiştiren bir seçim stratejisiydi. Ama muhalefet bunu değerlendiremedi. Bu H D P'nin, H D P'nin sorunu değil. Biz üzerimize düşeni yaptık. Biz Batı'da kazanılması gereken, e, bu rejime kaybettirmek adına kazanılması gereken belediyeler konusunda zerre geri adım atmadık. Bir talebimiz oldu mu? Olmadı. Talebimiz olmadan Türkiye'de seksen dört milyon yurttaş demokratik bir ülkede yaşasın diye biz bu desteği verdik. Bu, bunda da e, parti olarak dar manada çıkarlarımızı düşünmedik. Düşünseydik böyle olmazdı.
Gelelim e, Mayıs seçimlerine. Mayıs seçimlerinde bizim içimizde aday çıkaralım mı çıkarmayalım mı tartışması da çok vardı. Hatta siz e, basın olarak sanırım o dönemde yine en çok sorduğunuz sorulardan birisi buydu. E, ve biz e, uzun uzadıya değerlendirdik. Önce bir aday çıkarsak daha mı faydalı olur?
Evet, önce öyle bir açıklama gelmişti.
Önce bir tabii. Çünkü biz de e, yani e, Türkiye'de hem konjonktürü de ölçmeye çalışıyoruz, e, bakmaya çalışıyoruz ne olur ne biter diye. E, sonuçta atacağımız adımın Türkiye'nin kaderini belirleyecek bir adım olduğu için e, hem H D P'lilerle hem H D P'nin dostlarıyla hem Türkiye'deki bütün demokrasi güçleriyle görüş alışverişinde bulunarak kararlarımızı vermek istedik ve böyle de yaptık. En nihayetinde deprem oldu. Depremde biz çok büyük bir acı yaşadık. Hakikaten tarifsiz bir acı yaşadık. Ben kendi adıma söyleyeyim, doğup büyüdüğüm şehir yerle bir oldu, yıkıldı her yer. Yani biz o dönemde artık aklımızdaki tek şey ya bu kentin imar edilmesi için bile bu rejim, bu iktidar gitmeli. Böyle bir duygu oluştu. Ben hala aynı duygudayım. Yani bizim kentlerimizi şu an imar etmiyor. Bizim kentlerimizi e, rant şirketlerine e, bırakmışlar ve devretmişler. Dolayısıyla e, bizim e, e, o dönemde e, aday çıkarmamaya ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu destekleme kararı aldık. Çok da iyi yaptık o zaman. Ama sonuç baktığımız zaman e, gelişmeler işte bizim tabanda e, tam da sizin sorduğunuz soruları sordurdu. Yani gerçekten haritaya baktığınız zaman, Mart, e, Mayıs seçimlerinde haritaya baktığınız zaman e, H D P'nin üzerine düşen görev ve sorumluluğu H D P'nin seçmeninin fazlasıyla yerine getirdiğini görebilirsiniz. Peki tablo böyleyken, şimdi bir seçim daha var önümüzde. Bu seçimde biz sadece kaybettirme üzerine bir strateji kurabilir miyiz? Biz tabii ki bu rejimin devam etmesini istemiyoruz. Biz Türkiye'nin demokratikleşmesini istiyoruz. Yani gelenin de gideni aratmaması gerekiyor. Demokratikleşme böyle olur. Böyle olması gerekiyor. Dolayısıyla bizim bu dönemde yerel seçimle ilgili Batı için belirleyeceğimiz stratejiyi netleştirmiş değiliz, konuşuyoruz. Ama nasıl konuşacağımızı konuştuk.
Bu prensiplerinizi, prensiplerinizi.
Ne olması gerektiğini konuştuk tabii. Yani bugün e, ya bizi ya destekleyin de yanımızda görünmeyin. Öyle bir şey olmaz. Bugün Türkiye'de e, seç, e, seçilmiş bir parti, yani bugün A K P'ye oy kullanan seçmenle, e, pardon, e, C H P'ye oy veren seçmenle bizim seçmenimiz arasında bir fark var mı? Hepsi bu ülkenin eşit yurttaşı değil midir normal şartlarda? Peki biz, biz seçmenimizin oyuyla, halkın oyuyla gelmiş olan milletvekilleri olarak, seçilmişler olarak, parlamentoda üçüncü büyük siyasi parti olarak bizim yanımızda durmamak ne demokratlıkla, ne sosyal demokratlıkla, ne de muhalif olmakla. Ben e, burada sağı da eleştiriyorum.
ne muhalif olmakla e, e, anlatılamaz. Siz muhalefet yapamazsınız ki bir partinin kapatılma davasında söz kuramıyorsanız. Muhalefette yer alamazsınız. Siz iktidarın düşüncelerinin, yani bize bunları yaptıran, yapanların e, sessiz kalarak ortağı oluyorsunuz. Sessizlik de bir ortaklıktır bir yerden sonra. Şimdi e, H D P ile yan yana durmayayım, tabanda oy kaybederim. E, bizim taban ne olacak? Bizim seçmenimiz ne olacak? Yani sürekli herkes, ya bu bencillik değil midir? Ee, hani ben bırakın e, siyasi literatürle konuşmayı, e, amiyane tabirle söyleyeyim, çok büyük bir bencilliktir.
O zaman şunu sorayım.
Bunu
Şimdi kayyum atanan belediyeler e, konuşuluyor. İşte muhalefetin tepkileri son derece sınırlı kaldı o dönem. Belki birkaç mesaj paylaşıldı, birkaç açıklama yapıldı. İmamoğlu'nun siyasi yasak ihtimali doğduğu gün Saraçhane'de binlerce kişi toplandı. Mesela o manzarayı gördüğünüzde ne düşündünüz? Diyarbakır seçmeninin iradesiyle İstanbul seçmeninin iradesi eşit ölçüde kıymetli değil mi? Ya, dün, önceki gün Diyarbakır için, diğer e, kayyum atanan belediyeler için bir tepki ortaya koysaydı muhalefet, belki o Saraçhane'deki görüntü yaşanmayabilir miydi?
aynen öyle. Bakın zaten biz bunlara karşı güçlü bir tavır sergileyemezsek bu yerel seçimlerden sonra Türkiye daha da kötüye gidebilir. Çok daha kötüye gidebilir. Türkiye'de sadece e, e, Kürt illerindeki belediyelere değil, batıdaki belediyelere de kayyum atanabilir. Çünkü yani rejim despotikleştikçe e, önce daha kolay, tırnak içinde daha kolay e, e, ezebileceğini düşündüğü kesime gider. Çünkü sahiplenilmiyor bu kesim bütün toplum tarafından. E, sonra sıra diğerine gelir. Hani der, der, deriz ya biz çok konuşurken Ermeni'yi dövdürtmeyecektik. Çünkü sırayla bize geliyor.
Yani C H P'li belediyelere de bir gün kayyum atanabilir diyorsunuz bu rejim devam ederse.
Ha. O, o yüzden H D P'lileri dövdürtmeyeceklerdi.
Peki Tülay Hanım, bence şey hızlı hızlı soru cevap gibi ben hemen kendi sorularımı hızlıca sorayım.
Dövdürtmemeliler yani.
Şimdi siz e, anlatıyorsunuz deminden beri, ben de dinliyorum e, sizi. Kobani'yi konuştuk, şeyi konuştuk. E, kayyum politikalarına karşı Orhan Miroğlu'nun da bir açıklaması vardı ama önce Deniz Zeyrek'e değinmek istiyorum. Şimdi Deniz Zeyrek bir açıklama yaptı. Türkiye gündemi bununla e, belirlendi diyebilirim. E, günlerdir bunu konuşuyoruz. Arka kapı diplomasisi dedi. Daha sonra Adalet Bakanı'yla görüştüğünüze dair bugün haberler gördüm.
İki tane.
E, evet, iki tane vekili.
Evet, şimdi o, kronolojik gidelim mi? O, o çünkü onu açmamız lazım.
Evet.
Şimdi bu iddiayı dile getirdi Deniz Zeyrek. Ben gözümle gördüm dedi. Bir arka kapı diplomasisi yürüyor. Sonra parti sözcünüz Ayşegül Doğan dedi ki e, bu doğru değil.
Sonra e, Tuncer Bakırhan, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'la görüştüklerini, görüşmenin gündeminde hasta tutuklular olduğunu söyledi. E, Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder ve Van Milletvekili Pervin Buldan e, Tunç'un e, işte makamında bir araya geldiler e, diye bir bilgi paylaşıldı. Şimdi bu muydu Deniz Zeyrek'in arka kapı diplomasisi dediği? Buysa neden ilk anda bu görüşme açıklanmadı?
Ya da neden, şunu merak ediyorum ben. Ee, neden başka partilerin A K P ile konuş, görüşmesi, C H P ile konuşması veya görüşmesi bir sorun yaratmıyorken H D P'nin A K P ile görüşmesine arka kapı diplomasisi deniliyor? H D P A K P ile görüşemez mi?
Ee, bunu söylemelerinin sebebi H D P'ye, H D P'yi herkes kendi tarafına hizalamaya çalışacağını zannediyor. O yüzden bu spekülasyonlar dönüyor ortada. Ee, ve e, H D P e, bir demokratik zeminde siyaset yapan, parlamentonun bir parçası olan bir siyasi parti.